Merhaba arkadaşlar. Osman Emir arabalarıyla askeri tatbikata katılıyor. Yol almış, dağlara doğru gidiyorlar. Değil mi Osman Emir? Evet, Osman Emir helikopterini uçuruyor. Hemen uçur bakalım helikopterini. Uçur. Hemen. Bir şeyler var mı? Tehlikeli mi? Gidelim mi? Tehlikeli mi? Yollar tehlikeli mi? O helikopterle gördün mü? Gördün mü? Evet, hadi uçur bakalım helikopterini. Anananananananananın. Tamam, helikopteri koyabilirsin buraya. Evet, arabalar tehlikeli değilmiş. Helikopter geçebilirsiniz dedi. Hepsini yavaş yavaş getir istersen. Arabalar tek tek geliyor arkadaşlar. Osman Emir. Evet arkadaşlar, en arkada dozer bekliyor. Şu an arabalar, sivil arabalar da gidiyor. Osman Emir arabaları yerleştiriyor. Evet, şunları da çöp arabasına, itfaiye ambulansı da getir. Evet, itfaiye ve ambulansı da getir. Orada lazım olacak. Savaş falan olursa, değil mi? Ay, ambulans da gidiyor arkadaşlar. Ambulans geliyor, itfaiye de geliyor. Dozer de varmış. Yollar kapanırsa açmak için Osman Emir'in dozerleri varmış. Dozeri görüyor musunuz? Nereden gidiyor? Vay! Osman Emir'in dozerlerini görüyor musunuz? Vay vay vay. Osman Emir, ne kadar büyük dozerin var senin. Vay. Yollar kapanmış. Dozerle yol açacaksın mı? Aç yolu, aç yolu hadi. Hadi hadi hadi. Ne yapıyoruz? Evet, şöyle dozeri şuradan götürüyoruz. Dozeri buradan götürüyoruz. Efendim aşkım. Evet. Burada arabalar yığılmış arkadaşlar. Arabalar yığılmış ve Osman Emir'in yolu açması gerekiyor. Gitmemiz için, dağlara ilerlememiz için ne yapıyoruz? Dozerimizi buradan götürüp yolu açacağız. Evet. Evet, yollar kapanmış ve dozerimize diyeceğiz ki bize yolu açar mısın? Gel gel yollar. Ay, yol burada kapanmış Osman Emir. Helikopterin yanında. Gel hemen gel. Gel hemen kaldır dozerinle bu yolu aç bakalım. Yolu aç. Dozerle yolu aç bakalım. Aç yolu. Aç bakalım. Osman Emir yolu açıyor. Evet, yol açıldı. Arabalar ilerleyecek. Hadi Osman Emir, arabaları ilerleyelim. Helikopter de gitti. Şimdi arabalar ilerliyor. Biz askeri... Evet arkadaşlar, yolları açtı. Şu an ilerliyoruz. Şu an ilerliyoruz arkadaşlar. Dağlara doğru gidiyoruz. Yollar açıldı. Bayağı zorlu yollardan gidiyoruz, değil mi?
Gitti.
Evet, hadi git bakalım.
Konu gitti, konu.
Evet, evet.
Konu gitti.
Ay, yol mu kapandı yine? Aç bakalım yolu aç. Aç bakalım yolu. Evet arkadaşlar, Osman Emir yolu açıyor bize. Biz ilerleyeceğiz. İtfaiye aracı en arkada kalmış ambulansla birlikte. İlerliyoruz. Değil mi Osman Emir?
Kaçtı.
Evet, kaçıyor. Evet, su tankeri miydi? Onun adı neydi? Onun adı neydi?
Baba.
Ne? Onun adı neydi?
Araba.
Evet, su fışkırtıyor o.
Anne.
Evet. Aa, su ilerliyormuş. Evet.
Araba.
Evet, su fışkırttı.
Araba.
Ay, su fışkırttı değil mi? Aa, bakayım. Oo, su fışkırtıyor galiba. Vay, çok güzelmiş. Evet, askeri araçlar. İtfaiye en arkada kalmış. Vuy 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 vuy. Yol açın diyor. Yol açın. Vuy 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 vuy. Ambulansla itfaiye en arkada kalmış. Buraya araba sıkışmış. Küçük araba. Açacaksın mı yolu?
Evet.
Evet. Hadi aç bakalım yolu.
Aç
Aç hadi aç. Açıyorsun değil mi yolu?
Evet.
Evet.
Açtı.
Hadi aç bakalım. Hadi aç.
Baba kocaman.
Evet, hadi aç, hadi aç, hadi aç, hadi aç yolları. Yollar baya kötü olmuş arkadaşlar. Evet. Osman Emir yolu açıyor arkadaşlar. Aç bakalım. Hadi itfaiye ile ambulansı çıkart bakalım oradan. Evet arkadaşlar. Osman Emir'in evet, Osman Emir arabaları çıkarttı. Değil mi Osman Emir? Osman Emir'in videosunu beğendiyseniz onun kanalına abone olabilirsiniz. Videosunu beğendi tuşuna basabilirsiniz. Osman Emir itfaiyeyi kurtardı. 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 Aa, çöp arabası elinde kaldı. Çöp arabasını bile düşünmüş gelirken. Getirmiş yani, değil mi? Hadi görüşürüz de. Bay bay de. Evet, bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz de bana bak. Bak bakalım. Evet arkadaşlar, biz Osman Emir'le oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz.